İngiltere'nin ikinci büyük şehri Manchester'ı alt üst etmeye devam ediyoruz. Dünyayı Geziyorum ekibi olarak dünyanın en ilginç köşelerine olan seyahatimize ara vermeden devam ediyoruz. Ve işte bu haftada sizlerle harika bir Birleşik Krallık gezisi yapacağız.
Yeah, our first date, girl, the seasons changed. Got washed away in a summer rain. You can't undo a fall like this, 'cause love don't.
İngiltere dendiği zaman akla meşhur İngiliz bahçeleri geliyor. Ve harika bir şehre daha götüreceğiz sizi. Liverpool'a da gideceğiz. Ve işte artık Liverpool'dayız.
Liverpool'a dair merak edilen birçok konu, gezilecek birçok mekanda Dünyayı Geziyorum'da olacak.
İşte şu anda artık İskoçya'nın kuzeyine gelmiş bulunuyoruz.
Siz en iyisi Dünyayı Geziyorum'u bu haftada sakın kaçırmayın.